Merhaba sevgili dostlarım, Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı, huzurlu, bereketli günler diliyorum. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yüce Rabbim tez vakitte aydınlığa, selamete çıkmanızı nasip etsin. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten fincanımı kapattım. Ve bu video karşınıza çıktıysa tabii ki siz size uyanları alın, size uymayanları lütfen evrene iade edin sevgili dostlarım. Fallarımız bireysel değil, fallarımız kolektife hitaben olduğu için burada elbet sizlere birer mesaj verir. Ve bu arada sizlerden ricam sevgili dostlarım, videoyu sonuna kadar izlemediğinizi yorumlardan çok net anladım ve şu an sizlere bu mesajı veriyorum ama lütfen rica ediyorum. Çünkü her gün sizler için merak ettiğiniz tüm sorulara yönelik duru görü enerjimle aklımızdaki kişi, iş, sağlık, aşk her ne yansıyor ise olumlu olumsuz sizlerle paylaşıyorum. Ve burada siz size uyanları alıp size uymayanları lütfen enerjiyi iptal edin. Ama buradaki emeği, ama buradaki gerçekten e, ayırdığım vakti görmezden gelmemenizi rica ediyorum. Sonuçta sizler bana zaman ayırıyorsunuz, ben de sizlere zaman ayırıyorum. Alma verme dengesi için de abonelik ve kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz çok önemli. Sonra da ben bunu söylediğim zaman da <clears throat> psikolojik baskı yaptığımı düşünüyorsunuz. Çünkü ben bunu söylediğim halde bile on beş bin izlenme var, iki bin tane beğenme var. İşte burada alma verme dengesi yok arkadaşlar. Söylemeden önce de zaten sistem aynıydı. Ben söyleyince sistem gerçekten yine aynı şekilde devam ediyor. Bunlar bizi onure eder. Bunlar bizi gerçekten mertebemizi ve enerjimizi yükseltir. Bunları da bizzat vurgulamak istiyoruz. Bakalım bugünkü enerjimiz sizlere neler fısıldayacak. Gayipten haberdar değilim. Anlık enerji okuması, duru görü enerjimle mesaj vereceğim sizlere. Sizleri çok seviyorum. Rabbim hepinizden razı olsun sevgili dostlarım. Niyetlerinize bakalım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, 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 evet. Telveler çok hareketli. Burada ilk telvelere yansıyan kulp kısmına baktığımda eller arkaya doğru bağlı bir erkek enerjisi yansıdı. Ya bu erkek cezaevinde ya bu erkek bulunduğu yerde elleri kolları, bakın ayağının tam önünde de bir e, kara bir köpek çıkmış, siyah bir köpek çıkmış. Hayvanları çok severim ama burada rüyanızda da köpek görseniz e, gerçekten bunun birçok enerjisi vardır, haberci mesajları vardır. Siyah köpek iyi değildir sevgili arkadaşlar. Siyah köpek düşmanlıktır, siyah köpeğin enerjisi sıkıntıdır, siyah köpeğin enerjisi hastalıktır. Ama bu kişi, bakın eli kolu bağlanmış, bu kişide bir E harfi, G harfi, M ve T harfi, özellikle burada sevgili arkadaşlar R harfi adında ve soy isminde A'lar çok net yansımış. Bu adamın eli kolu bağlanmış ve önünde de siyah bir köpek duruyor.
Bu adam mecburi büyük bir sıkıntıyla uğraşıyor ve sirayet eden de bir hastalık var olduğunu görüyorum. Bakın bunun boynu bükük bir şekilde durmuş. Bu erkek size bir haber göndermek istiyor ama ciddi bir şekilde çaresiz. Ya bu dinleyicim erkek olabilir ya da siz bir erkek içinde dinliyor olabilirsiniz. Bu erkek bir oyuna, bir kumpasa gelmiş de olabilir. Ama bu erkeğin önünde çok özellikle bir dokuz rakamı çıkmış. dokuz, on dokuz, yirmi dokuz. Ya bu dokuz gün ya dokuz hafta ya ayın dokuzları, on dokuzları, yirmi dokuzları ya da saat dokuz. Ama bir bakın bu erkekte arkasında e, böyle engin bir deniz enerjisi yansımış. Çünkü bu erkek bir feraha çıkacak ve size bir şekilde bir haber gönderecek olduğunu görüyorum. Sadece ayağının dibindeki düşman yüzünden sıkıntı var olduğu gösteriyor. Evet, üzerinde belki de bu kişinin üç tane işlem olabilir sevgili arkadaşım. Bunu da çok net bir şekilde paylaşmak istiyorum. üç işlem, bakın iki işlem size yapılmıştır, bir işlem bu kişiye yapılmıştır. Bu erkek şu an çaresiz bir şekilde duruyorsa bu kumral, e, koyu kumrala yakın ve zayıf ama gövde kısmı biraz daha böyle derli toplu, gövdesi geniş olduğu ama bakın tam da tepesinde bir kurban enerjisi yansımış. E, bu kişinin gerçekten ya bu beraat edecek, hürriyetine ve özgürlüğüne kavuşacak ama bir adağı da var olduğunu görüyorum. Artık kime uyarlayarak dinliyorsanız. Eski ile ilgili bir bağlantı, eski geçmiş enerjileri ve burada geçmişle ilgili sürekli bilinçaltınızın bağlı kaldığı noktalar var. Geçmişinizde bir mevzu yansımış, geçmişinizde kininiz var, geçmişinizde öfkeniz var. Geçmişinizle ilgili bir erkek yüzünden büyük bir travmanız var olduğu gözüküyor sevgili dostlarım. Ama burada bir travma olduğu için bu sizi ara ara e, korkutuyor rüyalarınızda, yaşamınızda bu kişi size çok ciddi bir travma yaratmış olduğunu görüyorum. Ve burada e, gerçekten bu kişi kim ise, size kim zarar ve ziyan verdiyse, kim size bu travmayı yarattıysa gerçekten burada bakıyorum öyle bir mevzu içerisindesin ki kinin var, öfken var ve bir erkek yüzünden burada dara düştüğünü görüyorum. Ama e, bu, ben bunu net bir şekilde söylemek isteyeceğim. Ya işindir, ya aşkındır, ya eski işindir, ya başka bir mevzudur, para mevzusudur ya da bir dolandırıcılık olabilir, belki çocukluğundan bir hikaye olabilir, bilemiyorum ama bu kişi yüzünden hayatında hiçbir şey rast gitmemiş ve e, birçok konuyla ilgili derde düşmüş olduğunu görüyorum. Ama e, burada şöyle bir durum var ki iyi olmanın yollarını arıyorsun, düzelmenin ve toparlanmanın yollarını arıyorsun ve düzlüğe çıkacak olduğunu gösteriyor telveler. Ama bu erkek kim ise kirli sakalları olan, özellikle sevgili arkadaşım Yüzünde ya da sağ tarafında bir işaret. Mesela bu ne olabilir? Yara olabilir, yanık olabilir, doğum lekesi olabilir ya da kaşında bir çizik olabilir. Bilmiyorum. Bakın bir erkek ama işaret de var. Sağ tarafa sirayet ederek yansımış. Şurada göstereyim. Sanki böyle şapka da takıyor ama yine gövdesi dolgun bir erkek. Ama bu kişi E, sizi gerçekten sıkıntıya sokmuş ama siz bu kişiyle adalet istediğinizi görüyorum ve size bu kişiden adalet hakkını alman için erkek eli geliyor sevgili arkadaşım. Bir erkek elinizden tutacak, sanki siz böyle bir manevi olarak güçleneceksiniz ve gerçekten e, ne kadar uğraş vermişsin, ne kadar çaba vermişsin, ne kadar emek vermişsin o travmalarından, o geçmişin olan hani üzerinde kalan enerjisinden kurtulmak için, ama bu erkek çok iyi gelecek sana. Bu kişi senin kabusun olmuş. Belki de ailenin kabusu oldu, belki senin kabusun oldu. Bilmiyorum ama bu kişi yüzünden birçok mücadele ve sıkıntı içerisinde olduğunu görüyorum. Ama dediğim gibi bu erkekle e, sen bir yüz yüze geleceksin. Sen bunu bulacaksın ama bulmak için de bir yolculuk yapacaksın. Ve burada seni tutan bir şeyler var olduğunu görüyorum. Özellikle bu ailendir bilmiyorum ama bir şeyler seni tutuyor ama özellikle bu erkek sana böyle elini uzatacak. Sen bunun elini tuttuğunda diyeceksin ki tamam, ben buna güveniyorum. Ben bununla yola çıkarım. Ben bu eli tutar ve herkese de meydan okurum. Biliyorsunuz manevi güç çok önemlidir. Kişi güvendiği yerde kendini huzurlu, kendini mutlu hisseder değil mi sevgili arkadaşlar? Böyle güvenebileceği, başını yaslayabileceği, derdini anlatabileceği, sıkıntısına çözüm bulabileceği kişilerde enerjisini daha böyle iyi kullanabilir. Ama bu erkek seni kendine getirecek. Bak hikaye ne olursa olsun bir erkekten yardım alacaksın. Bunu da net söyleyeyim inşallah. Evet, <clears throat> burada Burada kucaklaşmalar var. Ee, sıkı sıkıya böyle sarılıyorsunuz, kucaklaşıyorsunuz. S ve K ve N harfinde bir kişiyle. Bu kişiyle kucaklaşıp bu kişiyle sarılıyorsunuz. Hanenizin üzerinde çok ağırlık var sevgili arkadaşlar. Üzerlik, adaçayı ve defne yaprağını karıştırın. Böyle bir e, tavanın içerisinde şöyle bolca biraz bir yarım avuçta kalın tuz atın. Böyle biraz ayetler de okuyun. Rukiye ayetleri okuyun. Okuyamıyorsanız en kısalarından devam edin. Nas, Felak, Ayetel Kürsü, İhlas, Kafirun Suresi, bakın Kalem Suresi elli birinci elli ikinci ayetleri yetmiş bir kilittir noktası. Tütsüyü yakarken mesela üzerlik budur. Defne yaprağımız budur. Yakın arkadaşlar, böyle sevdiklerinize niyet alın, evinize niyet alın. Şöyle evinizin üzerinde bir tütsüleyin. Tütsülerken okuyun. Okudukça çok iyi gelir çünkü başını yastıktan kaldıramıyorsun ve üzerinde ciddi bir hırçınlık var. Hatta asileşmiş olduğunu görüyorum. Burada dediğim gibi ciddi bir çalışma yapılmış. Bir teklif bekliyorsun işle ilgili, biraz kararsızlığı, Ee, biraz da zorlanma aşamaları olabilir. Acaba e, başlasam mı, başlamasam mı? Acaba nasıl olur, ayak uydurabilir miyim, yapabilir miyim? Kesinlikle yapacaksın. Bu iş sana çok iyi gelecek sevgili arkadaşım. Bu iş sana şartlar olarak, konum olarak çok iyi gelecek. Hatta şurada göstermek istiyorum. Bakın aslan enerjisi ve tam aslanın üzerindesin. Ya burada ateş elementlerine mensupsun. Özellikle hava elementi de olabilirsin ama bir aslanın üzerindesin. Bu ne demek? İş, yani bir teklif gelecek. Bu teklif seni güçlendirecek demek olduğunu bizlere telveler gösteriyor. Allah'ın izniyle inşallah. Ee, burada ne enerjiler yansıyorsa tabii ki ben sizlerle paylaşıyorum. Aslan güç demektir. Bunu unutmayalım bu arada. Belki de haberci rüyalar gördün, değil mi? Dün çok yoğundum, video çekemedim. Ee, her müsaitliğimde sizlerden uzak kalmak istemiyorum. Şöyle bir de telvelere odaklanalım. Evet, hane içerisinde biraz gerginlikler var. Hane içerisinde böyle siyah siyah şeyler mi görüyorsunuz? Bakın peçeli peçeli siyah siyah bir şeyler mi görüyorsunuz? Ay dikkat edin, bakın iyi değil. Ee, bunu belirtmek istiyorum. Çünkü simsiyah bir enerji yansıdı buraya. Hane içerisinde gerilim var. Hane içerisinde bir haber alınmış. Ee, bu haberden kaynaklı sanki böyle sakin kalamadığını görüyorum. Sakin olmakta hayır var. Ee, belki de bu son on vadedir. Ya on gündür, ya on haftadır, ya ayın onudur, ya iki bin ondur bilmiyorum ama e, böyle nasıl söyleyeyim sana, üst üste gelen sorunlar, üst üste gelen sıkıntı, üst üste gelen ödemeler, borcu borçla kapatma, kredi konuları, ciddi bir şekilde burada sıkıntıya düşmüş olduğun ve buradan e, kaynaklı bir türlü önünü göremediğini görüyorum. Ve fazla düşünceden kaynaklı vücuduna hastalık sirayet etmiş olduğunu, zihnin çok fazlasıyla meşgul olduğunu, zihnin dalgalı sevgili arkadaşım, o kadar düşünme, o kadar üzerinde negatif enerjiler artık sende unutkanlık bile yaratmış. Sürekli e, kuruntu halindesin, sürekli huzursuzluk içerisindesin. Şimdi bana yazıyorsunuz, abla ben öyle değilim, e, annem için dinleyebilir miyim, kız kardeşim için dinleyebilir miyim? Tabii ki dinleyebilirsin gülüm benim. Hepiniz siz size uyanı alın lütfen. Ama burada sirayet eden durum bir de şu siyah, görüyor musun? Çarşaflı. Artık siz çözün olayı. Bu kişi kim ise karabasan gibi çöz, e, çökmüş aileni, ailenizin üzerine. Çünkü zihnin birçok konuyla ilgili meşgul olduğunu ve yorulduğunu aslında farkında değil misin sevgili arkadaşım? Burada yorulmuşsun, sinyaller veriyor, sinyaller, düştün düşeceksin. Korkuların var, kaygıların var, endişelerin var, çok haklısın ama sesine, yüzüne, evine yansıyor ve işine yansıyor. Bak bu enerji düşüklüğü parana yansıyor. Paranın bereketi yok. Burada önceden bereket, önceden huzur varmış, önceden Em, gerçekten kıl kanat da olsa çok güzel geçiniyormuşsun. Şimdi o kadar dertler, o kadar kederler var ki sen üzüldükçe, sen gözyaşı döktükçe, sen bu negatif enerjilerle uğraştıkça, fazlasıyla zihnin meşgul oldukça burada auramız, enerjimiz, düşünce bilirsiniz ki arkadaşlar bazı şeylerin de etkiler. Bunu da net söyleyeyim. Şimdi burada, e, senin zihnini me-, e, meşgul eden, kuruntu yaptığın, huzursuz olduğun durumlardan yorulmuş olduğunu görüyorum. Farkında değilsin herhalde. Sesine, yüzüne, evine yansıyor, işine yansıyor, parana yansıyor. Ama bak aşk hayatında dalgalanmalar var, kritik süreçlerdesin. Özellikle bu on vadeler içerisinde ne yaşadıysan, e, aşk hayatınız, evlilik hayatınız, çocuklarla ilgili konularda, iletişimlerinde, e, gerçekten ciddi bir çöküş ve sınavlar ve imtihanlarda olduğunu görüyorum. Aslında sakin, nazik ve dikkatli olursan ağzından çıkacak laflara lütfen bu dönemde dikkat et. Sert dönüşler olabilir. Belki evlilikle sınanıyorsun, işinle sınanıyorsun, belki de burada sevgilinle, çocuğunla, bir şeylerle fazlasıyla onlu vadelerdir sınanıyorsun. Ve, e, ağzından çıkacak bu dönem kelimelere, laflara lütfen dikkat et. Ve özellikle burada tabii ki sizlere müjdeler de vereceğim. on üç vadeler içerisinde, e, düzelmeler. Yani bu ne demek? Kasım on üç, Aralık on üç, Oza-, Ocak on üç ya da bu on üç gün ya da on üç hafta ya da on üç rakamını net bir şekilde al ve kabul et. Düzelmeler başlayacak olduğunu da bizlere gösteriyor. Çünkü burada ciddi bir dalgalanmalar var. Evet, iletişim kurarken lütfen sakin ol. Kendini ifade ederken, görüşmeye giderken, görüşmelerinde sakinde kal, sert dönüşler yapma, ifadelerinde net ve kararlı ol. Biraz düzelmeler olacak, elbette ki kolay olmayacak ama, e, burada bir şeyleri elde edeceksin. Bazen gitmek istiyorsun, bazen uzaklaşmak istiyorsun. Belki, e, bu son on vadedir. O kadar yoruldun ki ağır bir imtihandı. Dediğim gibi kara bulutlar, bir de bu karabasan gibi çökmüş bu kadın kimse, e, bu kara bulutlar, bu karabasanlar yavaş yavaş dağılmaya başlayacak. Her sabrın bir ödülü vardır. İmtihan içerisinde imtihan vardır. Ameller niyetlere göredir. Niyetler de amellere göredir. Niyetini bozma sevgili arkadaşım. Of olmuyor ya, bıktım ya, sıkıldım ya, karışma. Allahu Teala kulu için bir müjdesi vardır. Seni darlatır, bunaltır, seni sıkar ama arkadaşlar yapmayın, ne olursunuz yapmayın. Falı dinliyorsanız çok güzel bir göz aydınlığı, burada çok güzel bir enerji geliyor. Sadece bu suni sancılar seni zorluyor ama ümidini lütfen kesme diyorum. Çünkü düzelmeler başlayacak olduğunu net bir şekilde sana müjdeleyebilirim burada. Evelallah'ın izniyle imtihanlar, kara bulutlar yavaş yavaş dağılmaya başlayacak. Evet, e, burada bu dönem Bazı kararlar verilecek. Kararların doğrultusunda, vereceğin kararlar konusunda burada aceleci olma, fevri olma, hayat yolunu çizecek ve sabrınla, duanla şekillenecek olduğunu ilahi plana, ilahi güvene lütfen güven. Burada müjdeleyebileceğim on üç rakamını al ve kabul et sevgili arkadaşım. Aile, aşk, iş, çocuklarla ilgili inişli çıkışlı her ne yaşadıysan, her neyle ilgili adalet burada bekliyorsan bu durumlarla ilgili göz aydınlığın haberlerin var. Koşturmacada olduğun, çözemediğin, imzalık işlerin, yorucu geçen onlu vadeleri artık ödülünü alacaksın. Bu on vade neyse gerçekten e, pişmiş tavuğun başına bile gelmemiştir. Bunu net söyleyeyim, o başına gelen. Çok haklısın. Ama dediğim gibi E, bu onlu vadelerin ödülünü alacak olduğunu, sıkıntı sirayet eden konular neyse, üstesinden gelemediğin konu her neyse, bunların üstesinden yavaş yavaş gelmeye başlıyorsun. Bilincin açılacak. Artık daha böyle idrak edecek. Artık daha böyle net önünü göreceksin. Özellikle lütfen burada terse dönmüş yazılar, özellikle Ö'ler var, L'ler var, E'ler var, D'ler var. Bakın arkadaşlar, Ş'ler var ve çok net söylüyorum Ç harfler var adınızda ve soy isminizde. Bakın e, terse dönen yazılar var. E, burada <clears throat> e, dedikodulara karşı dikkat edin diyor. Ben burada hava ve e, toprak elementlerinin enerjisini de alıyorum. Su grubu da olabilirsiniz. Dedikodulara, kardeşlerinizle ilgili, yakın çevrenizde, akrabalarınızla, ilişkinizde, işinizde, iş yerinizde, işvereninizde zorlu, ciddi testlerden geçtiniz. Ee, birazcık daha dikkatli olun. Çünkü dedikodular, iftiralar sizi birbirinize kırdırabilirler. Yalan yanlış haberler gelebilir. Bazı durumlarda sizi çatışmalara çekebilirler. Adalet beklediğin konularda zaten adalet gelecek ama çatışmalara karşı lütfen tedbirli ol. Ve e, burada fala birden fazla sorular sormuş olduğunuz için, çünkü hepinizin niyeti, hepinizin enerjisi, ben de burada birden fazla kişilere ulaşmaya çalışıyorum. Ama burada çok güzel birden fazla niyetler var. Bu niyetlerle ilgili on yedi, on dokuz, yirmi iki, yirmi dört rakamları çıkmış. Şansına güven sevgili arkadaşım. Gönül hanen, özellikle aşk hanen şifa bulacak ve küslük, limonilik var aşkınla, sevdiğinle ilgili. Burada şifalanmalar geliyor ve bu verdiğim tarihler arasında yüz yüze gelme, tanışma, aileye girme, kutlama, belki de burada bir hediye alma, bunlar sana çok iyi gelecek olduğunu görüyorum. Aileler tanışacak ya sen aileyle tanışacaksın. Tarihler belirlenecek ama limoni ve küs olanlar, hani böyle tamamen bitmiş, kesip gitmiş değil.
Burada mahkeme tapu işlemlerinizle ilgili iki tane pürüz yansımış. İki pürüzle ilgili. <clears throat> Ee, burada sıkıntı çıkartan, bakın mahkeme tapu işlerinizle ilgili. Burada iki tane pürüz yansıdı. Ee, bu pürüz için karşı tarafla bir araya gelip oturup bir konuşma. Belki avukatla beraber iki kişi olacaksınız ya da iki kişi gelecek. Burada bir konuşma. Kim zorluk çıkartıyor mahkemenle ilgili, tapularla ilgili, belki de satışla ilgili, bunlarla ilgili bir uzlaşma olacak olduğunu, bazı gelişmelere şahit olacak olduğunu ve burada bir kurtuluş haberleri olduğunu görüyorum. Zorlu şeylerin ardından aydınlanma vakti geldi. Yeter ki korkma sevgili arkadaşım. Korku enerjisi gücünüzü azaltır. Çünkü auranız güçlü olsun. Aura düştüğü zaman, yıldız enerjisi düştüğünde işler sekteye uğrar. Durgun, kasvetli dönemi artık geride bırakacak olduğunu ve özellikle buradaki gelişmelerden sonra da burada bir yolculuk yapacak olduğunu gösteriyor telveler. Aklımdaki kişi neden gitti? <clears throat> Aklımdaki kişi neden bana açıklama yapmıyor? Neden ben bunu yaşadım? Biz neden bu hale geldik gibi sorular soruyorsan, neden, neden, neden? Bak, bir şeyleri kabul edemiyorsun. Belki de hayatına birini aldın ama aklın nedenlerde. Sana çok ağır gelen, kaldıramadığın, hazmedemediğin durumlar var. Hevesin kursağında kalmış olduğunu görüyorum. Ama bu kişi bir heves uğruna ilişkinizi, belki de bir heves uğruna evliliğinizi bitirdi. Ama şu an bu kişinin çok ciddi bir karmaları var ve çok fazlasıyla e, burada fazlasıyla karmanın bedellerini ödediğini görüyorum. Ve bunlardan kurtulmaya ve burada bir de alışkanlıklarının olduğunu görüyorum. Devamlı söz vermiş, söz vermiş, sözlerini tutmamış. Burada belki de tövbeler etti, belki de yeminler etti. Nefsine yenik düşmüş bu kişi. Ve burada birçok tövbeyi bozmuş ve şu an bir karma var. Ama bu kişinin üzerinde ciddi bir baskılar var olduğunu görüyorum. Ve birileri bununla uğraşıyor sevgili arkadaşım. Birileri ya bunu e, ciddi bir şekilde oyuna getirdi. Evliyseniz de bakın sevgiliniz de olabilir, eksiniz de olabilir. Nasıl uyuyorsa öyle alın. Ama birileri bunu fena kandırmış. Şu an parasal sıkıntıda, şu an manevi yönde ciddi sıkıntıda ve siz bunun enerjisini çok fazlasıyla hissediyorsunuz. Ve e, şu an bu kişi size bir fırsatla gelecek. Size burada bir adımla gelecek. Neden? İlahi sistem bunu sürükleye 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 getirecek.
Yani at gibi giden it gibi gelir sevgili arkadaşım. Henüz bu defter kapanmamış. Ben burada özellikle bununla ilgili tabii ki biraz tarihler vereceğim. Tabii ki bu tarihler Telve'nin enerjisi. En önemlisi benim duru görü enerjim. Ben her zaman duru görüyle konuşuyorum ve uzun uzun konuşuyorum. Çünkü hepinize sirayet etsin diye. Ben burada yirmi iki, yirmi sekiz ve ben burada on üç rakamları çok net görüyorum. Bu sizin kapı numaranız, şanslı numaranız da olabilir. Bu kişi geliyor sevgili arkadaşım. Ve burada sanki kurşuni renkli bir arabası var. Bu arabayla ya arkadaşının arabasıyla ya kendi arabasıyla. Ve bir karması var. Belki de bu bir evlilik yaptı ya da bir söz yaptı. Belki de birine tercih etti. Belki de çok mutlu olurum dedi. Çok zengin dedi. Çok iyi anlaşırız dedi. Ama bir şekilde gitti değil mi? Ama bir şekilde de size gelecek. Hayatınıza yeni birini almış ama geçmişle aklınız kalmış olduğu için bu geçmişin karması bu dönem ödeniyor. Ama yepyeni bir kişiyle tanıştıysanız, çok iyi geliyorsa, uzun uzun sohbetler, muhabbetler, küçük pembe yalanları olabilir, bir şeyler içinize sinmeyebilir ve bunu gözlemlerken lütfen e, dedektiflik yaparken tedbirli ve dikkatli olun. Kişi sadece to-, e, pembe yalan söylüyor ama bu da e, gün yüzüne çıkar ama ne yapıyorsa, ne konuşuyorsa gerçekten, e, size yalansız ve dolansız, çok net söyleyeyim. Sadece ailesiyle ilgili toz pembe yalanları var. Bir de geçmişiyle ilgili. Ama bunu da zamanı gelince konuşacaksınız inşallah. yirmi üç dakika dolu dolu konuştum. Burayı da unutmuşum. Duvarıma nazar değmiş. Bu da düşmüş. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Keyifli, huzurlu, bereketli haftalar diliyorum. Sağlık olarak üst solunum yolları lütfen dikkat edin. Sağlık olarak tedbirli olun arkadaşlar. Ani ameliyat olabilir. Aniden ev içerisinde yaralanma, ev içerisinde yanma, ev içerisinde elektronik ürünlerde sıkıntı, bir anda öfkelenme, bir anda kriz gelebilir ama sakin olun. Her şerde bir hayır vardır. Siz hayrı göreceksiniz. Yeter ki sabırlı olun. Sizleri çok öpüyorum. Abone olup niyetlerimize dahil olabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın dostlar.